Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bireysel emeklilik fonlarını seçerken nelere dikkat etmeliyiz ve ne tür fonlar var, bu fonların getirileri neler, bu gibi konulardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya bir yorum bırakmayı, ayrıca bireysel emeklilik Telegram grubumuza katılmanızı aşağıdaki linklerden, eğer indirim takip etmeyi seviyorsanız indirim kanallarımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca bir teknoloji kanalım da var. Bir göz atın, beğenirseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi başlayalım. Öncelikle bireysel emeklilik fonlarını seçerken yeni başlayan bir kişiyseniz ayrı, 56 yaşına yaklaşan, yani bireysel emeklilikte devlet katkısının tamamını kazanmaya hak eden ya da hak etmesi yakın olan kişiler için fon seçimi ayrı oluyor. Eğer siz 56 yaşınıza yaklaşan, işte 56 yaşınıza bir sene varsa artık zaten kazanacağınızı kazanmışsınızdır. Dolayısıyla bu kazandıklarınızı garanti altına almak için para piyasası fonları gibi daha risksiz varlıklara geçmelisiniz. Ama henüz yeni başladıysanız ve önünüzde benim gibi 15 yıl ve daha fazla süre varsa, yani 10 yıldan uzun bir süre varsa, tabii sizin risk algınıza göre uzun vadeli bu yatırımda beklentinize göre değişir. Bireysel emeklilik uzun vadeli bir yatırımdır arkadaşlar. Öyle hani 5 sene durayım çıkarım, 5 senenin altında da çıkarım diye düşünmeyin. Zaten 5 senenin altında çıkarsanız devlet katkısının çok küçük bir kısmını alıyorsunuz. Alınmayan yönetim gider kesintileri, alınmayan ertelenmiş giriş aidatları falan, bunlar sizden alınıyor. O yüzden 5 seneden önce çıkarsanız çok büyük bir kesinti olacaktır. Hani 5 çok kısa vade dururum sonra çıkarım diye düşünüyorsanız yatırım fonlarına bence yönelin. Bireysel emeklilikte uzun vadeli bir yatırımdan söz ediyoruz. En az 10 yıl, hatta 56 yaşı doldurarak bir emeklilikten bahsediyorum. Şimdi öncelikle diyelim ki 56 yaşımıza bir sene kalmış ve alacağımızı almışız. Fonlarımızı iyi yönetmeye çalışmışız. Mümkün olduğu kadar güzel getiriler elde etmeye çalışmışız. Diyelim yatırdığımızın belki de işte 50 katını, 30 katını kazanmışız ya da 20, neyse arkadaşlar. O sizin dediğim gibi fonları düzgün takip edip etmemenize göre biraz değişir. Bu arkadaşlar para piyasası fonlarına var olan gelirlerini kaybetmemek için koymalılar. Peki bu para piyasası fonuna koyduğumuzda arkadaşlar, para piyasaları şu an için düzgün gözükebilen fonlar, ancak onu da belirteyim. Para piyasası fonları normalde BPH'ta işlem görmez. İşlem görmeyen veya tümü yaparsak burada bizim karşımıza çıkar. Para piyasası fonlarını seçtik. Biz uzun vadeli getiriye bakalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi uzun vadeli getiride getirisine şaşıracaksınız. Şaşıracaksınız derken olumlu manada değil, olumsuz manada şaşıracaksınız. Mesela bakın, MetLife'ın 5 yılda en çok getiren para piyasası fonu %267 ile MetLife'ın para piyasası fonu. Sonra QNB Sağlığın, AGESA'nın diye devam ediyor. Bakın 5 senede sadece 2,5 kat artmış diyebiliriz. Tamam, şu anki konjonktürde faizler yüksekken para piyasası fonları şu an size iyi gelebiliyor ama bakın uzun vadedeki getirilerini görüyorsunuz. Sadece 2,5 kat arttırabiliyorsunuz paranızı. Yani 100 liranız 250 lira oluyor. Çünkü içerideki parayla beraber bu yüzde sayılıyor. Fonun içerisinde zaten olduğumuz için. Bu şekilde, yani kısa vadeli. Mesela son bir yılda baktığımızda evet bir yılda iyi getiriler göreceğiz. Enflasyon üzeri getiriler görüyoruz. Çünkü faizler yüksekti. Son bir yıla baktığımızda bakın %61. Yine MetLife'ın arkasından Anadolu Hayat'ın para piyasası fonu vesaire. Dediğim gibi 56 yaşına yakınsanız ya tahmini 1-1,5-2 seneniz kaldıysa paranızı korumak için veya bugünkü konjonktürde yalnız faizler düştüğünde değiştirmek üzere para piyasaları kullanabilir. Ben aslında en az getirenden en çok getirenlere doğru gitmek istiyorum ama size şunları da göstereyim. Bireysel emekliliğe ilk başladığınızda eğer hiç fon değişikliği yapmazsanız sizi başlangıç fonuna alır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle hemen BEFAŞ'ta işlem görme durumu tümü zaten. Buradan hemen başlangıç fonlarına da gidelim. Eğer hiç değişiklik yapmazsanız sizi 2 ay başlangıç fonlarında tutar. Hemen başlangıç fonlarının da uzun vadeli getirilerine baktığımızda %293 5 yılda arkadaşlar Allianz'ın başlangıç fonu, AGESA'nın, Garanti'nin diye gidiyor. Bu arada herhangi bir işbirliği vesaire yoktur. Gördüğünüz gibi TEFAŞ'tan inceliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir dokunma yapmadığınızda bireysel emeklilik fonunuzdaki standart fonlarda, özellikle Türkiye katılımı standart fonunda 450 binden fazla insan var. Bu ne demek oluyor? Bu adamlar girmişler bireysel emekliliğe ve fonlardan bir haberler, hiçbir fon değişikliği yapmamışlar. Paraları bakın 5 yılda sadece, hadi bunu 293'ü 300'e yuvarlayalım. 3 kat artmış 5 yılda. Bu bence bu enflasyonist ortamında bir de enflasyonun götürüsünü de koyarsak bunlar zarardalar yani. O şekilde kısaca anlatabilirim. Bir de sen hiç değiştirmedin. 2 ayın doldu. Bireysel emeklilik şirketlerinin seni geçirdiği diğer bir fon var. Bu da standart fon arkadaşlar. Hemen standart fonları seçelim buradan. Yine 5 yıllık yapalım getirileri. Bütün getirilere tek tek bakmaya gerek yok. Bakın burada standart fon en çok getiren QNB'nin fonuymuş. %412. 5 yılda iyi bir getiri gibi gelebilir belki size ama birazdan göstereceğim fonlardaki getiriler çok daha sizi şaşırtacak. Onu da söyleyebilirim. Standart fonlar 2 aydan sonra yine fonlarınızı değiştirmemekte ısrar ettiğiniz takdirde geçeceğiniz ve değiştirmediğiniz takdirde ilelebet kalacağınız fonlar. Bir de tabii bakın burada katılım fonları ile ilgili seçenekler de var. Katılım hassasiyetiniz varsa BEFAŞ'tan bunları da inceleyebilirsiniz. Kira sertifikası katılım fonu bu para piyasası fonları gibi bir işlev görür aslında ama faizsizdir. Şimdi OKS ile ilgili standart fonlar ve vesaire var arkadaşlar. Şimdi biz borçlanma araçları fonlarına bakalım bir de.
Borçlanma araçları fonları da eğer yatırım fonlarını takip ediyorsanız kısa vadede iyi getirebileceği söz edilen fonlardan bir tanesi. Gerek yatırım fonlarında gerekse bireysel emeklilik fonlarında. Ancak bakın şurada bir yıllık getiriye bakalım. Şurası bir yıllık getiri. 5 yılda en çok getiren bir yılda %34 getirmiş. Tabi bunu da bir önce bir yıla göre sıralayalım. Hani güncel konjonktürde bizi yönlendirdikleri gibi bu ekonomistlerin veya işte ekonomiden anlayan kişilerin olmuş mu? %49 getirmiş eğer BES'i seçseydik. Yani günümüz için belki işte son bir sene için falan belki güzel olabilir ama yine bakın 5 yılına baktığımızda en çok kazandıran fonun 573 getirdiğini görüyoruz. Anadolu Hayat'ın borçlanma araçları fonları, sonra AGASA Garanti diye gidiyor. Şimdi yavaş yavaş çok getirenlere gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye bir altın yatırım ülkesi. İşte anneden, anneanneden, dededen, babaanneden, dededen biz altın yatırımını öğreniyoruz. Yaşlılarımız olsun, işte annelerimiz olsun altın yatırımını yaparlar fiziki olarak tabii. Tabii ki ben de altın yatırımı yapıyorum ama ben bankadan değil de banka benzeri bir platform var. Ünlü bir altın üreticisi. Oradan onun uygulamasından almayı tercih ediyorum. Hadi ismini de söyleyeyim. IAR'den ben alıyorum. Oradaki makas çok düşük oluyor arkadaşlar. Bakın altın fonlarını seçtik. Birazdan katılım altına da bakacağız. Şimdi 5 yıllığa bakalım. Bakın altın fonu QNB'nin CFA diye bir fonu var. 5 yılda %1169 getirmiş. Bunun 10 yıllığı falan da var. 2000'leri 2500'leri buluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yine BNA diye BNP Paribas'ın bir fonu var. BNP Paribas'ın fonu da benzer bir getiriye sahip. %1055, arada bir %110'luk fark var. Bu şekilde bakın altın fonuna uzun vadeli 5 yıl getirseydiniz paranız 11 kat artıyordu arkadaşlar. Bir de bunun katılım altın fonu var arkadaşlar. Altın katılım fonu diye. Oradaki fon daha dikkat çekiyor. CFA'yı da geçiyor. Ufak bir farkla geçiyor tabi. AGA fonu Bereket Emekliliğin altın fonu %1192 5 yıllık getirisi. Hemen ardından da AEA, VGA, GHA gibi altın fonları gelmekte. Şimdi risk düzeyimizi arttırdığımızda, ben daha yeni başladım. Önümde 10 yıl var, 15 yıl var. Ne yapayım derseniz, tabii bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum bunu ama hisse senedi fonları yapın. Ama hisse senedi fonlarına gelmeden önce bir de burada en az hisse senedi fonları kadar değerli bence değişken fonlar var. Tabii değişken fonların da özellikle OKS kısmında agresif değişken fonlar, eğer bir OKS'niz varsa buradan değişken fonları, agresif değişken OKS fonlarını inceleyebilirsiniz. Mesela OKS'ye de girmiş olalım buradan. OKS'nin CHG fonu QNB 5 yılda %2530 getirmiş arkadaşlar. AJR yine 5 yılda 2066 getirmiş. Arada bir %500'lük fark var ama AJR fonu da iyi bir fondur. CHO, CHD yine katılım kısmı da var burada sanırsam. Agresif, evet, katılım fonu bu. BPI, AJA, bir de KEZ diye bir katılım fonu vardı.
Onun sanırım 5 yılı yok. Varmış burada. KEZ'de 1437 getirmiş katılım fonu olarak değişken fonlarda. Şahsen bu OKS'de bu fonları kullanıyorum. Gönüllü BES'te AHL'yi beğeniyorum. Hatta ben NHN, AHL ya da FFC diyelim. FIF diye fonlar var. Bunları da küçük miktarlarda kullanıyorum. Ben kendim söyleyeyim, %70 civarında hisse senedi fonu, %10 civarında değişken fon, %10 yurt dışı teknoloji fonu, %10 da altın fonu tutuyorum. Kendi dağılımından bahsedeceksem eğer, bakın fon kodu vermeden kendi portföyümü bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Gelelim az önce bahsettiğim fon türüne. Hisse senedi fonları. Tabi burada bir sürü fon çeşidi var. Ben dişe dokunur, işe yarayacak şeyleri inceledim. İncelemeye çalışıyorum. Şimdi burada da hisse senedi fonu seçtik. 5 yılı seçtik. Az önceki o çok getiren CHG fonu OKS'deydi. Gönüllü BES'te CHG kadar getiren ve ona yaklaşan bir fon yoktu. Yani en yukarılarda hep OKS fonları çıktı. Bakın 5 yılda en çok getiren hisse senedi fonumuz %2220 ile, ki son bir yılda Borsa İstanbul'da bayağı bir düşüş oldu. Videonun yayınlandığı tarih itibariyle bakarsanız siz de anlayabilirsiniz. Bakın BBH. BBH bu arada TEFAŞ'ta işlem görmeyen bir fon. Onu size söyleyeyim. Bunu HDI FIBA'da bir emeklilik hesabınız varsa alabiliyorsunuz. BBH'da en az HES kadar iyi getirmiş diyebilirim. %2106 getirmiş. Ondan sonraki arada fark açılıyor. AHB 1798, CHH da ünlü bir fondur. 1785. Yine AH5 ünlü bir fon. Bakın burada normalde bu BBH'ı falan göremezsiniz arkadaşlar. Görebilmek için buradan işlem gören yerine tümü veya TEFAŞ'ta işlem görmeyen hisse senedi fonlarına bakabilirsiniz. AZH, GEK vesaire vesaire. Bu şekilde ünlü Anadolu Hayat'ın ünlü hisse fonu da 1693 getirmiş. Yani burada kendi değerlendirmenizi yaparsınız. Risk seviyenize bakarsınız. Eğer risk severseniz, risk seven bir insansanız, yani risk eşittir getiri diyorlar genelde ama hani sonuçta buradaki getirilerin 5 yıl sonra aynı şekilde geleceğinin de bir garantisi yok. Bunu da unutmadan BES fonlarınızı düzenleyin. Ama bunlar hani size bir fikir verir. TEFAŞ üzerinden bunlara bakarak, getiriye de bakarak bir karar verebilirsiniz. Hisse senedi fonları %80 hisse senedi tutmak zorunda en az. Altın fonları da %80 altın ve türevi araçlar tutmak zorundalar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Eğer risk seviyorsanız, uzun vadede getiri beklentiniz yüksekse TEFAŞ'tan bu fonları inceleyebilirsiniz. Tabi incelerken fonda kaç kişi var, fonun fon yönetim ücreti ne kadar, fonun barındırdığı içerik, bunlara da göz atmanız gerekiyor. Şimdi hepsini tek tek inceleyemeyeceğiz arkadaşlar. Oraları siz incelersiniz, ayrıntılı bakarsınız. Zaten şöyle üstüne tıkladığınızda böyle bir yer açılır.
Bu açılan yerden getirilere, işte fonun bilgilerine vesaire bakarsınız. Burada da neleri tuttuğunun bir dağılımı yazar. Bu şekilde fonu değerlendirebilirsiniz. Tabii ki Tefaş'la bağlantılı çalışan ve daha güzel açıklayan web siteleri ve akıllı telefon uygulamaları da var. Onlarda da Fonbul gibi, FinTables gibi, anlık fon tahmini gibi uygulamalar var. Bunlara da bakarak takiplerini yapabilirsiniz günü gününe. Onları da size söyleyeyim. İçeriklerine bakabilirsiniz vesaire. Tabii siz piyasa koşullarına göre de şu anki piyasa koşullarında hisse senedi fonlarında olmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ben hisse senedi fonundayım ama hani böyle her düşüşte kalbinize bir sancı giriyorsa falan, hani hisse senedi fonunda olmamanız sizin için iyi olabilir. Hani bir kalp krizine sebep olmamak açısından arkadaşlar. Aman %1 düştü, of çok düştü, %2 düştü, çok düştü derseniz hani yüksek riskli fonlara girmeyin. Az önce de gösterdiğim gibi yüksek riskli fonlarda fonların risklerine bakmayı unutmayın. 1'den 7'ye kadar fon risk değerleri vardır. Dediğim gibi fon içeriğine bakmayı unutmayın. Fon yönetim ücretlerine bakmayı unutmayın. Fon performanslarını zaten size gösterdim. Riskinizi de kendiniz bileceksiniz arkadaşlar. Ben uzun vadeli bir yatırım yapıyorsam eğer sonuna kadar kendim için risk alırım. Tabii bu benim. Siz nasıl bir insansınız, nasıl bir karaktersiniz onu ben bilemem. Herkes kendisini bilir ve yatırımınızı kendinize göre yapın. Ama dediğim gibi şu başlangıç fonlarında, standart fonlarda vesairede kalmamanızı, uzun vadede para piyasası ve borçlanma araçlarında da kalmamanızı söylüyorum. Kısa vadeler için bunlar mantıklı olabilir tabii ki. Ancak uzun vadede gördüğünüz gibi getirileri bayağı bir düşük kalıyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. BES'le ilgili, yatırım fonları ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.